Selam arkadaşlar. Bugün Mami ile beraber yine bir algoritma örneği yapacağız. Mami hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim kanka. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün senle ne yapacağız?
Bugün kanka e, kullanıcının girdiği sayının mükemmel sayı olup olmadığını bulacağız. Öncelikle mükemmel sayının ne olduğunu açıklayayım mı?
Aynen, sen açıkla, ben bunu oluşturana kadar
Tamam. Arkadaşlar, mükemmel sayı pozitif tam bölenlerinin toplamı kendisine eşit olan sayılar mükemmel sayıdır. Örneğin altı sayısı bir mükemmel sayıdır. Niye? altı sayısının pozitif tam bölenleri bir, iki ve üçtür. bir ve ikiyi topla üç artı üç altı. altı eşittir altı olduğu için altı sayısı bir mükemmel sayıdır.
şöyle bir açıklama olur değil mi?
Evet.
Öncelikle şöyle bir şey yapacağız. Kullanıcıdan, öncelikle kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim.
Kontrol edilecek sayı mı diyelim?
Sayı giriniz diyelim. Bence hiç fark etmez.
Tamam.
Değil mi? Sonra bu, bu sayıyı da scanf ile alalım.
Tamam.
Yüzde D diyelim. Yana inelim. Ampersand sayı diyelim. Şöyle alalım.
Tamam.
Sonra bu sayıyı aldığımız zaman hemen bir for döngüsüne alalım. Tabii bu sayıyı önce bir tanımlayalım. En sonunda yine geçen videodaki gibi unutmayalım. Int sayı diyelim. Bundan sonra hemen bir for döngüsüne girelim.
Tamam.
For döngüsü de diyelim ki i eşittir bir diyelim. Pardon. İ eşittir bir diyelim.
Tamam.
İ küçüktür sayı diyelim. Ve ve i artı artı diyelim. Sonra bunun içerisine girelim ve diyelim ki şöyle bir anlatım yapalım. Hani bir sayı var mesela. Bu sayı kendisine bölünen sayılara eşitse, yani kendisine bölümünden kalan sayı sıfırsa bu onun pozitif tam bölenidir. Bir önceki videolarda anlatmıştık değil mi? Yani şöyle yapacağız.
Evet.
If diyeceğiz. If diyeceğiz. Eğer ki eğer ki sayı mod mod i eşit eşittir sıfırsa gir bunun içerisine, bunu bir toplama ata, toplam diye bir değişken olsun.
Mod
Toplam bir değişken olsun. Eşittir toplam artı i'di. Nasıl yani? Mesela diyelim bugün altı sayısı mesela. altı sayısı iki kere üçe bölü değil mi? altıyı ikiye böl sıfır kalıyorsa ikiyi toplama ata. Toplama da zaten ilk ne diyeceğiz?
üç.
Int Toplam eşittir sıfır diyeceğiz. Mesela toplam sıfır ikiye atacak.
Tamam. Bir de i.
Bir sonraki üçü deneyecek. Diyecek ki üç tam bölünüyor mu? Evet. iki yedi toplam. üç ekle beş. Sonra bir, bir en başta diyecek.
Aynen.
altı. En sonunda tabii ki bunun altında bir deneme yapacağız. Ne diyeceğiz? Bunu yaptım. Bunun altında hemen şurada diyeceğiz ki if, bir daha bir if gireceğiz. Eğer ki toplam eşit eşittir sayı ise, hani kendi bölenleri eşit eşittir sayı ise diyeceğiz ki printf printf pardon printf diyeceğiz.
Evet.
Bu bir bu bir bu bir mükemmel sayıdır diyelim. Şöyle bu yanlış oldu. Bu bir mükemmel sayıdır diyelim. Sayıdır diyelim. Şöyle de bir alt n yapalım. İnelim. E, de, diyelim ki devamında else değilse else tekrar inelim. Diyelim ki hiç şöyle yapmaya gerek yok. Şu C T R L C diyelim. Şuraya C T R L V dedikten sonra C T R L şuraya C T R L C diyelim. Şuraya C T R L V diyelim. Bu bir mükemmel sayı değildir diyelim. Kodumuz bu kadar. Hemen bir alt de burada çizmemize gerek yok zaten bu.
İ tanımlamadın.
Şimdi burada hemen eksiklerimize bakayım. Aynen bir int i tanımlamadık. Bir toplam tanımladık. Bir çalıştıralım bakalım bir yerde hata var mı? Yok. Mesela bir mükemmel sayı söyleyelim. İlk mesela bildiğimiz mükemmel sayı altı var.
altı.
yirmi sekiz var. Bir altı girelim. Bu bir mükemmel sayıdır dedi. Mesela bildiğim bir mükemmel sayı olmayan mesela on beş.
yirmi sekiz.
on beş yapalım.
Hı.
Bu bir mükemmel sayı değildir mesela. Ne diyelim? yirmi sekiz var bir de değil mi? yirmi sekiz. Bu bir mükemmel sayıdır. Hatta biraz daha yüksek mükemmel sayılara gidelim. Bildiğimiz bir mükemmel sayı varsa bin mükemmel sayı mıdır? Çok merak ettim. Bin bir mükemmel sayı değildir mesela. Bildiğin yüksek bir mükemmel sayı var mı Mami?
Yok aklımda şu an.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Mükemmel sayı nedir? Şurada mükemmel sayılarda mesela ne var mükemmel sayı? Yüksek. Şurada yazıyor. dört yüz doksan altı var mesela. dört yüz doksan altı. Hemen çalıştıralım. Bir çalıştıralım. Zaten şurada var. Şunları şöyle kapatalım. Bir çalıştıralım. Diyelim ki dört yüz doksan altı. Bu bir mükemmel sayıdır. Çok bir uça, son defa bir uçlara gidelim. Son defa. Şuna gidelim. Bakalım şurada yazıyor mu? Onu kopyalayalım direkt.
Yazmıyor ama biz yazalım.
Çok derleyiciyi yorar, çalışmayabilir o sayılar.
bin yüz yirmi sekiz yazalım, bu da son olsun. sekiz bin yüz yirmi sekiz. Şöyle diyelim. sekiz bin yüz yirmi sekiz diyelim. Bulacak mı? Bu bir mükemmel sayıdır. Evet arkadaşlar. Bugün de mükemmel sayıyı bulan C kodunu yazdık. Ee, Mami, teşekkür ediyorum sana. Söylemek istediklerin, eklemek istediklerin var mı?
Rica ederim. Yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.